Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size İngilizce yeni aldığım kitap setlerini tanıtacağım. M K Prodüksiyon tarafından yapılan altı set. Gördüğünüz gibi. Bu da bu. Burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı set kitap var. Şimdi bunlara yavaş yavaş tanıtalım. Birinci set neler varmış? Hayvan Çiftliği, Tom Sawyer, Alice Harikalar Diyarında, Robin Hood, Heidi ve Peter Pan var. Şu birinci set. İkinci set. Şöyle göstereyim. Macera Adası, Wizard of Oz Büyücüsü, Robinson Crusoe, Gulliver'in Seyahati, Alice Camdan Bakar, Bakıyor diye bir tane hikaye ve Macera Adası. Macera Adası iki kere basmışlar ama pardon, ee, Küçük Prens var. Burada iki kere basılmış. Küçük Prens. Stage iki. Stage üçe geldik. Şöyle koyayım. bin dokuz yüz seksen dört e, Green Gables, Anne of Green Gables kitabı, White Fang, Beyaz Tüy, e, Vahşete Çağrı, The Call of Wild, Robin Hood, Alice of in Wonderland. E, burada da var. Bir dakika bakıyorum. Ha, Alice, Alice Harikalar Diyarı'nın hem Stage bir hem, hem Stage üç var. Bunu da kaldırdık. Stage dört. Şöyle göstereyim. Hayvan Çiftliği, The Picture of Dorian Gray, Dorian Gray resmi, The Lost World, Kayıp Dünya, Frankenstein, Dracula ve Zaman Makinesi, The Time Machine. Bu var. Beşinci set bin dokuz yüz seksen dört e, Wuthering Heights diye bilmem Wuthering Tepeleri, The Great Gatsby, Oliver Twist, A Tale of Two Cities. İki şehrin hikayesi kitabı var. Stage altı en kalın da bu zaten. Evet, şöyle göstereyim. The Gambler, The Gambler, Pride and Prejudice, Jane Eyre, Emma and David Copperfield var arkadaşlar. Şimdi şöyle setleri yan yana tekrardan getiriyorum. dört nerede? dört, üç, üç, iki. İkincinin kitap şey açılmış ve bir. Biri de ben açtım. Şöyle bakarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı. En incesi bir ve beşe doğru, altıya doğru kalınlaştığını görebilirsiniz. Hepsinde altışar kitap var. altıda beş kitap var. Ee, bunların bu şekilde kalınlaştığını görebilirsiniz. Şimdi bir tane Stage birden bir hikaye okuyalım. Biraz önce okudum.
Şu kitaplar da şurada dursun. Şöyle. Şöyle mi dursun? Evet. The Adventures of Tom Sawyer. Stage one. Şöyle bir kitap. Amazon'dan aldım yüz otuz beş T L'ye tanesi. Bir set. altı tanesini oradan hesaplayın. Şöyle bir kitap okuyorum. Painting the Fence. The Fence. Tom. No answer. Tom, what happened to that boy? Tom. No answer. The old woman looked around the room. Then she looked under the bed slowly. After that, she went to the door and looked, looked out into the garden. No, Tom. There was no noise. There was a noise behind her. She caught a little boy by the jacket. What are you doing there? Nothing, said Tom. Nothing. Look at your hands and mouth. What's that? I don't know, aunt, answered Tom. Well, I know. It's a jam. I will beat by you. I will beat you for that now. Look behind you, aunt, cried Tom. The old lady turned around, the, around quickly. At the moment, the boy ran away and jumped over the fence. His Aunt Polly laughed a little. Şimdi bunun bir çevirisini yapalım. Tom. Tom diye sesleniyor ve cevap yok. Tom, bu çocuğa ne oldu? Tom, no answer. The old woman looked around the room. Yaşlı kadın odanın çevresine baktı. Then she looked under the bed slowly. Yatağın altına yavaşça baktı. After that she went to the door and looked out, looked out into the garden. Daha sonra kapıya doğru gitti ve bahçeye baktı. Tom yoktu. There was a noise behind her. Arkasında bir ses duydu. She caught a little boy by the jacket. Ceketinden küçük bir çocuğu tuttu. What are you doing there? Orada ne yapıyordun? Nothing, said Tom. Hiçbir şey yapmıyordum. Nothing. Look at your hands and mouth. What's that? Ellerine ve ağzına bak. Bu nedir? I don't know, aunt, answered Tom. Bilmiyorum hala, diye cevap verdi Tom. Well, I know. It's a jam. I will beat you for that now. Ben biliyorum. Bu reçel. Bunun için seni döveceğim. Look behind you, aunt, cried Tom. Arkana bak diye ağladı Tom. Aslında burada cried bağırdı anlamında. The old, the old lady turned around quickly. Yaşlı bayan arkasını çabucak döndü. At that moment the boy ran away and jumped over the fence. Bu anda çocuk kaçtı ve çitten çitin üstüne atladı. His Aunt Polly laughed a little. Halası Polly birazcık güldü. Şimdi stage ben bir bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkasında sözlük var. Sözlük var.
Activities, sorular var. Sorular var. Onların cevapları var mı? Bakayım. True false var. Ee, onların cevapları yok galiba. Bakıyorum. Yani cevapları yok ama cevapları için M K Publications nokta com'dan bulabilirsiniz diyor. Arkadaşlar, setler bu şekilde. Biraz önce gördüğünüz gibi tanıttım. Şu kitapları da şöyle tekrardan gösteriyorum. Stage bir kitapları. Adventures of Alice Harikalar Diyarında, Robin Hood, Hayvan Çiftliği, Peter Pan ve Heidi. Stage bir kitapları bunlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Ee, aynı zamanda arkasını göstereyim. Şöyle şurada uygulama şeyi var. Bunu indirirseniz telefonunuza, Android, iPhone'da bu hikayeleri sesli olarak da dinleyebiliyorsunuz ücretsiz. İngilizce yeni başlayanlar için gayet tavsiye edebileceğim bir kitap serisi. Ben de okudukça tekrardan size burada paylaşımlarda bulunacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.